Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem Müslümanlar, bugün Ramazan ayının 25'i ve bu mübarek ayının son cuması. Dileğimiz odur ki Yüce Allah nice nice oruçları, nice nice ibadetleri ve taatleri bize nasip etsin. Bu bizim son orucumuz olmasın inşallah. Gelecek yıla kadar da sıhhat ve afiyet içinde bize hayatı nasip etsin. Değerli Müslümanlar, bugün bir ayeti insanların tüyleri diken diken ettiren bir ayet, aklı başında olan insanlara uyarı olan bir ayeti dile getireceğiz. Bu ayet Duhan suresinde Cenab-ı Allah bu kitapta, mübarek kitabında bize Firavun halkından bahsederken onlar nasıl Allah'a karşı çıktı, isyan ettiler, zulüm ettiler, peygamberini kabul etmediler, öldürmeye çalıştılar. Allah'ı kabul eden insanları öldürdüler. Allah Azze ve Celle bu sefer onlara cezayı verirken, onları denizde boğarken Allah diyor ki Azze ve Celle, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kem teraku min cennetin ve uyun ve zuru'in ve makamin kerim. Onlar o denizde boğulurken bu zalimler arkalarında ne kadar bahçeler, ne kadar güzellikler, ne kadar çeşmeler, ne kadar ırmaklar, ne kadar ekinler, meyveler, zebzeler ve ni'metin kanu fiha fakin ve içinde bulundukları güzellikler, nimetler ve o müreffeh hayatı, bütün bunları arkalarında bıraktılar. Yani ey insan, sen bir gün ölüp gideceksin. Arkanda bütün bunları bırakacaksın. Malın ve mülkün varsa, servet sahibi olursan veyahut da olma. Ne varlığın varsa bir gün ölüp gideceksin, arkadan bunları bırakacaksın. Ve diyor ki Yüce Allah, ve kezalike evresnâhâ kavmen âkherîn. Aynı yine o şekilde biz onu başka insanlara miras olarak bıraktık. Yani başka insanlar gelip o mala, o servete sahip oldular. Bu meseleyle ilgili Hazreti Ali'nin de güzel bir sözü vardır. Hazreti Ali, Allah razı olsun kendisinden, dördüncü halifemiz, kendi hilafet döneminde kendi arkadaşlarıyla, cemaatiyle beraber sık sık mezarlıkları ziyaret ederdi. Sahabeler, halifeler, ehli iman sürekli mezarlıkları ziyaret eden insanlardı. Ders alsınlar, ibret alsınlar. Bir gün benim sonum da böyle olacak. Ben sultan olsam bile bir gün elim boş Allah'a gideceğim. Amelimden hariç hiçbir şey gelmeyecek. Ne olursa olsun bir gün burası benim değerim olacak. Ve sık sık ziyaret ediyorlardı.
Hazreti Ali'nin meşhur bir konuşması var bir mezarlıkta. Mezarlar giderken onlara selam verdikten sonra ölülere verilen bir selam var kabristana. Diyor ki siz muhakkak merak ediyorsunuz. Dünyadaki haberler nedir, neyin nesidir? Size ben haberlerini anlatacağım. Dünya haberlerini ben size söyleyeceğim. Bak diyor, evlerinizde başka insanlar evlenmiş. Düzeltiyorum. Evlerinize başka insanlar girmiş. O evler başka insanlara kaldı. Eşleriniz evlendi. Kadın veya erkek evlendiler. Arkada bıraktığınız mal mirasçılar arasında dağıldı gitti. Herkes kendi payını aldı. Artık sizin malınız veya da senin malın diye bir şey yok. Haber bu işte. Mal gitti, ev gitti, eş gitti. Herkes bir yere gitti. Başkaları onları kullanmaya başladılar. Başkaları evimizi aldı, başkaları paramızı ve mülkümüzü aldı ve eşler de gittiler, kendilerine başka eş buldular. İşte diyor dünyadaki haber bu. Siz bunu miras bıraktınız, o da gitti başkalarına. Peki diyor, siz bize bir anlatın bakayım, sizde durum ne? Ve kitaplar diyor ki Hazreti Ali biraz durur ve derdi ki eğer şimdi onların konuşması bize gelseydi, sesleri bize gelseydi şunu diyeceklerdi ki Allah'ın takvasından başka hiçbir şey burada para etmez. Odur. Allah'ın takvası. Allah'ın yolunu takip etmek ahirette para eder. Ve Cenab-ı Allah diyor ki ben bunları helak ettikten sonra arkada bunlar mal ve mülk serveti bırakıp da başkalarına miras olduktan sonra işte bizi tedirgin eden, bizi korkutan ve aklı başında olan her insana ders olacak kelime işte budur. فَمَا بَكَتْ عَلَيْهِمُ السَّمَاءُ وَالْأَرْضُ وَمَا كَانُوا مُنْظَرِينَ. Onlar ölürken, onlar giderken ne gökler ne yerler onlar için ağlamadılar. Düşün, ağlamadılar. Biz bundan şunu anlarız. Bu gökler ve yerler bazı insanlar için üzülür. Yerdeki ve göktekiler, sadece onlar da değil, yerdeki ve göktekiler, Allah'ın bütün varlıkları, Allah'ın bütün mahlukatları bazı insanlar için üzülür, bazı insanlar için üzülmez. Biz sadece ehli iman değiliz. Diğer mahlukatlar, Allah'ın yarattığı bütün mahlukatlar, insan ve cin hariç bizim bir irademiz var. Bazen kafir olur bu insan, bazen iman sahibi olur. Fakat diğer varlıklar bir bütün Allah'ı kabul etmiş, Allah'a karşı çıkmamışlar. Onlar iman sahibi, Allah'ı kabul eden varlıklar. Denizdeki olan canlılar, havadaki olan canlılar, yeryüzündeki olan bütün mahlukatlar, canlılar veya canlılar olmasa, her şey Allah'ı tesbih eder. Allah'ın varlığını kabul eder. Boyun eğmiştir yüce Allah'a. İşte biz insanlar ve bu varlıklar hepimiz bir aileyiz. Hepimiz Allah'ın yarattığı mahlukatlar bakımında biz hepimiz bir aileyiz. Dünyadaki anne baba ailesi değil. İman ailesi, mahlukatlar alemi. Biz hepimiz bir alemiz, bir aileyiz. İşte Allah'ı kabul eden bu kainat, bu varlıklar, düşünce sahibi ve özgür irade sahibi olan bir insan eğer imanlı bir şekilde ölürse işte bu varlıklar üzülür ve derler ki Allah'ım bizimle beraber sana itaat eden bir kardeşimizi kaybettik. Bizimle beraber sana boyun eğmiş, zikrini eden, iman getirmiş bir mahlukatını kaybettik. Üzülüyorlar. Nasıl ki biz bu dünyada ailemizden birisi, bak kafir de olsa, zalim de olsa, bir kardeş zalim, diğer kardeş zalim değil. Biri hırsız, birisi efendim namaz kılan biri. Kardeş öldüğü zaman normal fıtri olarak insan kardeşinin ölümüne üzülür. İmandan dolayı değil. Fakat Allah'ın diğer mahlukatları, ehli iman olan bir insan nerede ölürse ölsün, o mahlukatlar üzülüyorlar. Melekler üzülür ve diğer varlıklar üzülür. Ama kötü bir insan öldüğü zaman işte Allah diyor ki ne gökler gökteki olanlar ne yer ne de yerdeki olanlar hiç kimse bu insan için üzülmedi. Dediler ki oh be gitti. Seni yaratan yüce Allah'a karşı çıktın, onu inkar ettin. Ama ne zaman bizim için ağlayacaklar, ne zaman üzülecekler? Eğer biz de onlarla beraber Allah'ın yolunda isek o zaman diyorlar ki Allah bizimle beraber zikir eden, taat eden, seni kabul eden biri kaybetti gitti. Üzerinde namaz kıldığın toprak senin için üzülecek. Allah'ım ben bu insana hizmetkar olarak yaratılmıştım. Üzerimde namaz kılsın diye artık kılmıyor gitti. Ve dolayısıyla her mahlukat hangisi hangi bakımda sana hizmeti olmuşsa sen vefat ettiğin zaman senin için üzülecekler. Ama eğer kötü insan isek asla üzülmezler. Değerli insanlar, unutmayalım. Ya bizim için ağlayacaklar ya da sevinecekler. Eğer bizim için üzüleceklerse demek ki hak yolundaymışız. Allah'ın sevdiği kullardanmışız. Ama yok efendim biz ölürken onlar iyi ki öldün de gittin, o zaman vay halimize. Bu ayet bize ibret ve ders olsun.
Bize bir uyarı olsun. Kulaklarımıza küpe olsun. Bir gün ben de gideceğim. Arkamda servet ve mal, mülk kalacak. Fakat Allah'ın diğer varlıkları ya ağlayacaklar ya ağlamayacaklar. Aklı başında olan insan Allah'ın yolunu takip eder. Bu evrenin bir parçası, imanlı bir parçası olur. Bu evrenin içinde yaşayan her mahlukat hangi alemi olursa olsun onunla beraber Yüce Allah'ı ya kabul eder ya da onlar tersine biz isyan eder, onlar da bize beddua eder. Yüce Allah bizi affetsin, rahmetiyle muamele etsin, iman sahibi eylesin, kaza ve beladan muhafaza etsin, bizi salih kullarından eylesin ve bu mübarek ayda cehennem ateşinden azat edilen insanlardan eylesin. Allah'ın rahmeti ve bereketi cümlemizin üzerinde olsun. Ve selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.